UHVED Derneği olarak Afrika'dan selamünaleyküm. Bugün medresemizde kardeşlerimizle, yetimlerimizle beraber hayır sahiplerimiz adına Ramazan-ı Şerif ayında kardeşlerimize yemek ikramında bulunuyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim buradaki yetimlerin hürmetine niyetlerinizi kabul eylesin. Rabbim hanenize huzur, bereket ihsan etsin. Rabbim sizleri ailenizi helalinden ve su haramından muhafaza ikramında bulunduğunuz yemekleri dergâh hizmetinde kabul ve makbul eylesin. Amin. Şimdi kardeşlerimizin temiz kalplerinden hayır sahiplerimiz adına dua talep ediyoruz. Bismillah.
اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها.
Amin, amin. Rabbim yapılan duaları kabul dergâh hizmetinde makbul eylesin. UHVED olarak Afrika'dan selam ve dua ile. Kardeşlerimize, hayır sahiplerimiz adına afiyet olsun diyoruz. Bismillah.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.